Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. <clears throat> Bugünkü konumuz hayatın içinden. Kısa ve öz bir konu ama önemli bir konu. Şu. Lafa geldim abi, gerek gerçek hayatta olsun, gerek festivals olsun, işte sosyal medyada olsun, orada burada herkes, herkes diyor ki en dertli benim, benim sıkıntılarım var, benim sorunlarım var falan da filan. Abi hiç kimsenin hayatı dört dörtlük değildir. Kimin neler yaşayacağını, bir yaşadığını bir tek Allah bilir. Sen kendindeki derdi dert zannedersin, sendeki derdi nimet sayanlar var. Gerçek dertli insan, yani derdi fazla olan insan her zaman abi sessiz olur. Suskun olur abi. Çok böyle konuşan konuşan tipler var ya falan filan, benim derdim var da takmıyorum. Yalan. Göt ayağı abi. Sen yeteri kadar derdin yok diye takmıyorsun. Olsa altında öyle bir ezilirsin ki bak bakayım senin bir daha hın çıkıyor mu?
Bilge Adam Reis.
Bilgi adam.
Bilge Adam Reis.
Bilge Adam Reis'e selam olsun.
Aç.